Evet arkadaşlar, pankartları açalım, yardımcı olalım arkadaşlarımıza. Adalet nöbetlerini bu arkadaşlarımız serbest bırakılıncaya kadar sürdüreceğiz. Biliyorsunuz daha önce Cumhuriyet davası için yapmıştık her hafta. Şimdi Gezi davası için bu nöbetleri tekrar haftalık yapma kararı aldık ve sürdüreceğiz.
Ne yapmıştı bu arkadaşlarımız? Toplumsal duyarlılık, vicdan, mesleki sorumluluklarının bir gereği olarak İstanbul'un son açık alanlarından biri olan Gezi Parkı'na sahip çıkmışlardı. Park betonlaşmasın, inşaat firmalarına peşkeş çekilmesin, ranta alet edilmesin diye onurlu ve demokratik bir mücadele başlatmışlardı. Bu mücadele Gezi'de toplumsal muhalefetin, demokratik hak taleplerinin, özgürlük taleplerinin, adalet çığlıklarının meşru zeminini oluşturdu. Yatay bir birleşme ve bütünleşme zemini. Ve bu zemine demokrasinin, umudun, dayanışmanın, özgürlüğün ak tohumları atıldı. Bu tohumlar filizlendi. Onlar artık her yerdeler. Çağlayan'da, Karaköy'de, Ankara'da, İzmir'de, Diyarbakır'da, Trabzon'da, Antalya'da her yerdeler.
Yargılama demekten utanç duyduğumuz bu faaliyet, bu faaliyet sonucunda sıfatları hakim, savcı olan kişiler tamamen tarafsızlığını ve bağımsızlığını yitirmiş yargı organları tarafından bir hüküm verildi. Eminiz ki bu hüküm Türkiye'nin tarihine kara bir leke olarak geçti. Bu hüküm hayatını bu kentini korumaya adayan Mimar Mücella Yapıcı hakkında aynı fiilden ötürü yargılandığı davada kesinleşmiş beraat kararı olunmasına rağmen verildi. Bu hüküm bir şehir planlamacısı, bir akademisyen olarak Tayfun Kahraman kente karşı suçlara hayır dediği için, dur dediği için, bunun mücadelesini verdiği için verildi. Bu hüküm meslektaşımız, yoldaşımız, Avukat Can Atalay haksızlıklara karşı hukukla mücadele verdiği için, Soma'da, Hendek'te yaşamak için, hayatta kalabilmek için emeğini harcayan, canı pahasına çalıştırılan işçilerin yanında olduğu için, Aladağ'da, yurtlarda katledilen on bir on iki yaşındaki kız çocuklarının yanında olduğu için, bu memleketin ağacının, suyunun, toprağının ve insanının yanında olduğu için verildi.
Gösterdiğiniz yüksek dayanışma ve sahiplenme için hepinize ve her birinize teker teker çok teşekkür ederiz. Az önce içinden çıktığınız ve şu anda önünde bulunduğunuz binanın özellikle ceza davaları açısından hukukla pek de ilgisinin kalmadığını artık ne yazık ki kabul etmek zorundayız. Türkiye ne yazık ki uzunca bir süredir İnsan haklarına saygılı sosyal bir hukuk devleti olma niteliğini kaybetmiştir. Biz memleketimizin eşit ve özgür geleceği için insan haklarına saygılı sosyal bir devleti gerekirse dişimizle, tırnağımızla söke söke kazanacağız. Gezi direnişimiz bu memleketten ve insanımızdan umudu kesmememiz gerektiğini kanıtlayan tarihsel bir andı. Gezi bu memleketin ve aydınlık geleceğimizin mümkün ve elimizi uzattığımızda erişebileceğimiz kadar yakınlıkta olduğunun göstergesidir. Yarın altı Mayıs, gencecik yaşlarında en zor koşullarında dahi boyun eğmeyen, idam sehpasında dahi bugün en çok ihtiyaç duyduğumuz kardeşleşmeyi haykıran Deniz, Hüseyin ve Yusuf'un mücadelesi bizlere mirastır. Bu yüzden hep birlikte mücadele edeceğiz ve hep birlikte kazanacağız. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Bakırköy ve Silivri'den Mücella Yapıcı, Tayfun Kahraman, Can Atalay.
Arkadaşlarımız şu anda tutsak. Haksız, hukuksuz yere tutsak edilen birçok kişi gibi. Arkadaşlarımız şu anda tutsak ve arkadaşlarımız suçsuz. Hepimiz biliyoruz. Ama arkadaşlarımızın suçsuzluğundan daha önemli bir şey daha var bana sorarsanız eğer. Gezi'de eşitlik, özgürlük isteyen milyonlar gibi arkadaşlarımız da haklı aslında. Ve bu arkadaşlarımızın Gezi'deki milyonların haklılığı aslında korkutuyor bugünün kötülüğünü, bugünün iktidarda olan kötülüğünü. Hiç söz uzatmaya gerek yok değerli arkadaşlar, değerli yol arkadaşlarım. Şunu bilsinler ki o kaybedecek, adalet kazanacak. O kaybedecek, insanlık kazanacak ve arkadaşlarımız bugüne kadar olduğu gibi haklılıklarıyla mücadelelerini sürdürmeye devam edecekler.
Şurada Adalet Sarayı yazılıyor. Adalet Sarayı'na girin, uzattım, özür diliyorum. İçinde kahveciden tutun, baklavacısından tutun, içi, içinde kafeteryadan tutun. Alışveriş merkezi olmayan tek bir şey var. Adil yargılama yok. Adalet yok. Anayasa yok. Kanun yok. Hukuk yok. Adalet yok. Tarafsız ve bağımsız yargıç yok değerli kardeşlerim. Onun için aslında darbeyi yapan, darbeyi yapan mevcut olan bu siyasi iktidar.
Hukuku tanımayanlar, anayasayı tanımayanlar darbecidir. Hukukun üstünlüğünü tanımayanlar darbecidir. Mahkemeleri rehin alanlar darbecidir. Onun için burada arkadaşlarımız hukuka aykırı yöntemlerle elde edilen delillerden dolayı ceza verilmiştir.